Ağustos ayı Büyükşehir Belediye Meclis toplantımızın.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa Büyükşehir Belediyesi Ağustos ayı Belediye Meclis Toplantısı ikinci oturumunda yaşananlar sonrasında sosyal medya hesabı üzerinden tüm gerçekleri kamuoyuyla paylaştı. Vatandaşlara gerçekleri hazırladıkları videolarla anlatan Başkan Ergün, CHP grubunun meclisi terk etmesini gerçeklerle yüzleşmemek için meclisi terk ettiler şeklinde yorumladı ve işte gerçekler başlığıyla şu paylaşımı yaptı.
Zorda mı kaldınız gidiyorsunuz? Dinleyin önce, dinleyin açıklamalarımı. Dinleyin önce, dinleyin. Böyle kaçmakla olmuyor bu işler. Böyle kaçmakla olmuyor bu işler. Ne oldu? Neden CHP terk etti? Dinlemeye cesaretleri yok çünkü. Dinlemeye cesaretiniz yok sizin.